Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rope Hero'nun Spider-Man oyununu oynuyoruz. İlk defa oynayacağım şimdi ben de. Bir açılsın, bir bakalım nasıl bir oyunmuş. Videoya like, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz garip. Tamam, vuruyoruz işte böyle. Spider-Man'e de çok benzemiyor da neyse. Ne yapmam gerekiyor ha? Evet arkadaşlar, hileli olduğu için bu oyunu da hileli yaptım tabii ki de. Bir araba hızlı mıymış bir bakalım ona da. Bir silahlara da bakarız sonra. Arkadaşlar şöyle sizlere araçları göstermek istiyorum. Bakın. Helikopter bir garip, hepsine bineriz. Uçak. Bu tır ne işimize yarayacaksa neyse. Böyle ateşli ateşli bir araba. Asker aracı galiba. Burada bir tane motor var, böyle pembe, kötü duruyor ama canavar kamyonu, Monster Truck. Evet, burada da hemen hemen evet Rope Hero ile aynı. Arkadaşlar şurada şapkalar falan var da bunlar pek şapkaya benzemiyor. He. Silahlar da Rope Hero'daki gibi hemen hemen. Bak şu biraz farklı, şu farklı. <clears throat> Hepsi farklı neredeyse. Tamam, bunlar aynı pompalılar. Roketlerde aa bak bu yoktu. Bu garip bir silah. Bakın burada roket atarlar olması lazım. Aa bu silah güzel bakın. Evet, burada bir tane roket atarımız bulunmakta. Bu da taramalı silah. Bombalar da azalmış. Aa, kafamızı değiştirebiliyoruz. Ne farkı var bunlarla değiştirmenin? Bir güç falan verseydi bari. Acaba hangisini yapsak? Arkadaşlar güzel bir izlenme alırsa. Oo, eldivenler, kostümler falan var. Baksanıza şunlara. Oo, eldiven. Vay, tamam, ayakkabı var. Şimdi hepsini kullanamayız arkadaşlar yani. Önce şöyle bir halat atmak istiyorum. Bir ağ fırlatmak istiyorum. Ha, halatmış ya. Ben bunu Spider-Man ağı zannediyordum. Rope Hero gibi aynı arkadaşlar yani. Biraz da grafikleri falan düşük gibime geldi benim. Harita küçük. Aa, burası dolu değilmiş.
Uçma aleti falan yok galiba bak. Bu ne? Kay kay tamam. 5 yıldız olabiliyoruz. Bak bu deniz görüntüsü güzelmiş bakın. Şimdi bir araç çağıralım. Bakalım nasıl oluyor. Acaba ne taksak kafamıza? Şu güzel bir Eyüp yapalım. Şu da güzelmiş bak. Bu uzaylıya benzetti ama bizi yok. Sanki böyle uzaylı gibi gözükmedik. Ama neyse hadi. Gelin ilk önce şöyle güzel bir bak. Şu böyle güzel gibime geldi. Daha iyisini bulabilir miyim? Bu iyiymiş. Aa, bu iyi biraz. Ateşli ateşli. Aa, bunun parçası. Gene bundan aldım. Tamam. Aha gene aynısı evet. Yoksa bu mu? Evet bu. Bu olsun. Ayakkabılara da gelin. Ayakkabılarda da şunu deneyek. Bir tek bacak kaldı. Yani ayak kısmı. Tam böyle tam iskelet olduk. Motora binmem ben. Gelin şu aracı bir merak et. Onun hileli olması gerekiyor. Ha, tam hile açıldı. Ne oluyor buna? Bu hile mi değil mi? Hileli olması gerekiyor bunun. Aa, gelin kasket de var bak. Ay şapka falan da var. Allah zehir bakın alalım bunu bak. İşimize yarar. Onu da alalım. Uçarız. Sağlıktan. Oo, bir sürü sağlığımız var. Şey istiyorum ben ya. Araç istiyorum. Araç alamıyor muyum? Ne yapmam gerekiyor? Ha, tamam. Bir tane bilene araç gelmiyor mu yani şimdi? Tamam işte. Evet galiba araç çağıramıyor muyuz? Ne oluyor? Uçma şeyini pek sevmedim gibi. Yok ya bu oyun. Bir daha iyi izlenmezse çekmem yani bu oyunu.
Şöyle bir tane çatıya çıkalım bari. Hızlanma şeyi diyor ki bunda. Şurada dağlık alan var. Ben sevmedim ya. Yani tabii sizin sevmeniz de önemli arkadaşlar. Sonuçta videoyu siz izliyorsunuz ama oyunu da ben oynuyorum. Neyse işte. Şöyle bir tane foto çekeyim. Abi yok, kaykay değil. Uç. Şöyle. Şöyle güzel duruyor mu bakayım? Yok, şu tarafı çekeyim. Şöyle tutayım. Öyle yok. Gene olmadı. Bakın bütün sağlığımız, kalkanımız falan full ha. Şöyle güzel bir ekran görüntüsü gelir mi? Gelir. Tamam, oldu. Şimdi yola koyulabiliriz. Aa, aşağıda garip bir şeyler var. Ha, şemsiyeymiş. Yukarıdan top gibi gözüktü de. Şöyle arkadaşlar, ne tarafa doğru gitsek? Şu polis arabası mı ne? Evet, polis arabasıymış. Uzaktan gözükmüyor bile. Gelin ambulans arabası çalalım. Bakalım polisin karşısında çalınca ne olacak? Of ya, bunda çekiyor. GTA'da yüzünü yumruk atarak çıkartıyor herifi. Sevmedim. O ne öyle lan? Garip bir şeydi, vurasım geldi. Gelin bir görev yapalım bakalım bir. Ya da yapmasak mı bilmiyorum, gelin bir deneyelim. Çünkü benim deneme videolarım 10 dakika olur normalde. Ha, yarış, bayılırım. Ama ben yolu aç. Önümü kapatıyorlar ama haksızlık. Altımdaki araç da çok hızlı değil ki benim. Bak önüme kırma şimdi.
Haha. Şu anda dördüncüyüz. Üçüncü hemen karşımızda. Aa, ikinciyiz. Aa, yolu kaybettim. Neyse dur, ben kestirmeden gideceğim. Hayır araç düzel çabuk. Bu ağaçları niye koyuyorsunuz siz? Bak onlar gidiyor. Ben değmediğim için. Normalde kestirmeden gidiyordum da neyse. Ve şu anda birinciyim. İnşallah bana yetişmezler. Aracın canı da azaldı ha. Hadi. Evet, kazandık arkadaşlar. Videoya like, kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.